Yaş tüp bebek başarısında çok önemlidir. Kadının yaşı ilerledikçe elde ettiğimiz embriyoların bize bebek getirme ihtimali azalıyor. Özellikle otuz beş yaş üstü grupta her bir embriyo transferiyle, beşinci gün embriyosu transferiyle bize yüzde kırk elli gebelik gelirken kırk yaş üzeri grupta her bir beşinci gün embriyosu başına gebelik ihtimali yüzde otuzlara neredeyse inmektedir. Yaş çok önemlidir tüp bebekte. Ayrıca yaş ilerledikçe elde ettiğimiz yumurta sayısı da azalmakta. Dolayısıyla elde ettiğimiz embriyo sayısı da azalmakta. Kısaca özetleyecek olursak yaş ilerledikçe hem yumurta sayımız azalıyor hem de elde ettiğimiz embriyoların bize bebek getirme ihtimali azalıyor. O yüzden yaş çok önemli tüp bebeğin başarısında.